Arkadaşlar merhaba. Günün Geometri Sorusu serisinin 117. bölümünde kendi yazmış olduğum bir geometri sorusunu birlikte çözeceğiz. Sorumuz şu şekilde. İki köşesi ABC dik üçgeninin kenarları üzerinde verilen DEF üçgeni F noktası etrafında pozitif yönde alfa derece döndürülürse E noktası BC üzerinde bir H noktası ile çakışıyor. DFH noktaları doğrusal olmak üzere AB diktir BC, DE diktir AC, DF açısı eşittir GFD açısı, EF eşittir FC eşittir 75 birim, HC eşittir 90 birim ise GF uzunluğu kaç birimdir diye soruyor. Bir kere burada döndürmeden sonra gördüğünüz gibi E noktası BC üzerine geldiğini söylemiş ve burada B ve C noktaları gördüğünüz gibi açık parantez yapılmış. Yani B ve C noktaları dahil değil. O yüzden BC doğru parçasının içerisinde bir noktaya gelmesi gerekiyor E noktasının. Ve burada döndürmeden sonra da DFH noktaları doğrusal dediğine göre doğrusal olacak şekilde ve BC'nin üzerine geldiğine göre E noktası yaklaşık olarak buraya gelmeli. Gördüğünüz gibi E noktası da H'ın üzerine geldiğine göre bu nokta H olmuş oluyor. Dolayısıyla burada EF uzunluğu saat yönünün tersine böyle döndürüldüğüne göre EF uzunluğu ile bu HF uzunluğu aynı olmuş olur. Burası da 75 birim olmuş oldu. Daha sonra biz burada aslında kaç derece döndürüldüğünü de bulabiliriz. Şöyle ki bakın buradaki üçgene göre burası zaten köşesi dik olduğunu soruda vermiş. 90 var. Bu köşe nokta şuradaki açıya da ben örneğin çizgiyle gösterirsem bu üçgene göre noktayla çizginin toplamı 90 olduğu için bakın burada da noktayla çizginin yan yana geldi. O yüzden bunların tamamı 90 olduğuna göre şuranın da 90 derece olması gerektiğini anlıyorum. Yani aslında şuradaki dik üçgen 90 derece döndürülmüş oluyor saat yönünün tersine. Şu aradaki açı 90 derece olduğu için. Dolayısıyla ben o üçgeni tekrar çizebilirim. Yani soruyu çözerken çok ihtiyacım olmayacak ama onu tekrar gösterebilmek adına buraya çiziyorum. Gördüğünüz gibi D noktası buraya gelmiş oluyor. Yani orası da D üssü diyebiliriz. E noktası da gördüğünüz gibi H'ın üzerine gelmiş. Şimdi buradan sonra burada soruda HC uzunluğunun 90 birim olduğunu da söylüyor. Yani şuraya da 90 yazıyorum. Buradaki üçgende ikizkenar üçgen olduğuna göre tepeden ben dik indirirsem tabanı iki eş parçaya böler. Şu 90 birim yazdığım yeri şimdilik siliyorum. Zaten iki eş parçaya böldüğüne göre 45 45 diye bölmüş olacak. Yani burası 45 birim. Burası da 45 birim gelmiş oldu. Buradan sonra zaten şu üçgene bakarsanız bu 3 4 5 üçgenin katı geliyor. 3'ün 15 katı 45, 5'in 15 katı 75 olduğuna göre şu yüksekliğimiz 4'ün 15 katı yani 60 birim gelmiş oluyor. Yani buradaki üçgen 3 4 5 üçgeninin katı gelmiş oldu. Şimdi buradan sonra adım adım buradaki üçgene ulaşmamız lazım ki GF'yi bulabilelim. Bunu yapabilmek adına da ben buradan bir tane dik indireceğim. Şimdi gördüğünüz gibi şu üçgende ben harflendirmeler yaparsam, örneğin şuradaki açıya alfa dersem, şuradaki açıya da beta dersem Buradaki üçgen gördüğünüz gibi alfa beta 90 oldu bu dik üçgene göre. O zaman burası da köşesi dik olduğuna göre yani burada bir dikdörtgen oluşturmuş olduk. Alfa ise burası gördüğünüz gibi beta olmuş oluyor. Buranın tamamı da 90 derece bulduğumuza göre beta ise gördüğünüz gibi buraya da alfa kalır. Alfa 90 ise şu açıya da gördüğünüz gibi beta kalmış oluyor. Şimdi bu sayede burada gördüğünüz şu üçgenle burada gördüğünüz bu üçgen aslında birbiriyle eş oldu. Çünkü 90 derecenin karşıları yani hipotenüsler birbiriyle aynı. Açılar da aynı olduğuna göre açıkenar açı eşliğine göre bu üçgenle bu üçgen eş veya bu üçgen birbiriyle eş olmuş oldu. O zaman burada alfanın karşısı gördüğünüz gibi 45 olduğuna göre diğer üçgende de alfanın karşısı gördüğünüz gibi şu mesafemiz 45 birim olması gerekiyor. Aynı şekilde beta'nın karşısı da 60 gelmiş oldu. Burası da yine 60 olduğu için. Buradaki şekli gördüğünüz gibi aslında bir kareymiş. Yani burası 60, burası 60 ise köşelerde dik olduğuna göre bu kare olmuş oldu. Şurası da gördüğünüz gibi 15 birim kalmış oluyor. Buranın 60 olması için. Şimdi buradan sonra adım adım ilerlersek istersek şu üçgeni, istersek bu üçgeni kullanarak ben burada AB uzunluğunu yani burada AE uzunluğunu bulmaya çalışacağım. Onu yapabilmek adına ben örneğin şu üçgene bakıyorum. Bu dik üçgene. Zaten paralellikten dolayı bakın şurası alfa ise açıortay olacağı için zaten orası alfa. Burası alfa ise gördüğünüz gibi yöndeş açılardan burası da alfa olmuş oluyor. Alfa 90 ise gördüğünüz gibi burası da yine beta geldi. Yani şu üçgende aslında 3, 4, 5 üçgeninin katı geliyor. Bu üçgende 3, 4, 5 üçgenin katı olacağına göre alfanın karşısı bakın burada 60 yani 3'ün katıydı. Buradaki 3'ün katı olduğu için. Dolayısıyla 3'ün 20 katı 60 ise 4'ün 20 katı burası 80 olmalı. Oranın 80 olması için de gördüğünüz gibi şu kısma 35 kalmış oluyor. Daha sonra şu üçgenden devam ediyorum. Bu üçgende 3, 4, 5 üçgenin katı olduğunu gördük. Alfa betalı üçgenler 3, 4, 5 üçgenin katı olduğu için. Dolayısıyla burada 90'ın karşısı 5'in 7 katı gördüğünüz gibi. O zaman şu EG uzunluğumuz 3'ün 7 katı 21. AG uzunluğu da 4'ün 7 katı burası da 28 olması gerekiyor. Şimdi bunu bulduktan sonra artık şu üçgene odaklamamız yeterli. Bu üçgende gördüğünüz gibi 75 ile 21'i sadeleştirirseniz bunlar örneğin 3'e bölünüyor. 21'i 3'e bölersem 7, 75'i 3'e bölersem gördüğünüz gibi 25. Yani bu da 7, 24, 25 üçgeni sağladığını görüyorsunuz. O yüzden şurası gördüğünüz gibi yani bize sorulan GF uzunluğu 24'ün 3 katı olmalı. O yüzden burası da 72 birim gelmiş oldu. O yüzden cevap dediğimiz gibi 72 birim olmuş olur. Evet, böylece bölümün sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki soru çözüm videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.